Evet, günaydın. Bugün taşınıyorum. Bu bebeklere veda ediyorum. İçim kan ağlıyor. Elimden geldiğince gelip beslemeye devam edeceğim. Peri. Anneciğim, mama verdim ya ben sana. Şöyle bakın. Şurada Miço'nun yeni bebekleri. Bakın şu güzelliğe. Şöyle yüksel. Ay ay. Allah'ım, nasıl ayıracağım bilmiyorum. Bu da Miço'nun büyük oğlu. Şöyle bakalım. Aman, depoya girmeye çalışıyor. Yani şurada. <laughs> Şöyle bakalım. Çocuklarım, çok özleyeceğim sizi. Hep sağlıkla yaşayın. Elimden geldiğince zaten bakın benimkiler de camda görüyorsunuz. Bitiyor artık bugün buradaki artık misafirliğimiz. Ama elimden geldiğince bunları asla bırakmayı düşünmüyorum. İşe gidip gelirken mamalarını vermeye çalışacağım. İnşallah burada bir hayvansever vardır. Bakacaktır onlara. Acısıyla, tatlısıyla. Şöyle Emily, Emily. Emily'nin güzelliğine bakın. Kızım benim. Çok üzülüyorum, çok. İyi günler dilerim.